Uluslararası Demokratlar Birliği Belçika Teşkilatı, toplumda artan bağımlılık sorununa dikkat çekmek amacıyla Bağımlılıkla Mücadele Konferansı düzenledi. Hoboken'de gerçekleştirilen etkinlik, uzman konuşmacıların katılımıyla geniş katılımlı ve kapsamlı bir farkındalık programına dönüştü. Konferansa UID Genel Başkanı Kenan Hasan Aslan, Türkiye Cumhuriyeti Anvers Başkonsolosu İsmail Sefa Yüceer, Sosyal İşler Müşaviri Fatih Mehmet Karaca, Antwerp Belediye Yetkilisi Sandra Geeraert ile birlikte bağımlılıkla mücadele alanında çalışan kurum temsilcileri ve uzmanlar katıldı. Programda, bağımlılığın yalnızca bireyleri değil, aileleri ve tüm toplumu etkileyen ciddi bir toplumsal sorun olduğuna dikkat çekildi. Özellikle gençler arasında artış gösteren madde ve dijital bağımlılıklara vurgu yapılırken, sosyal izolasyonun da bu süreci tetikleyen önemli bir unsur olduğu belirtildi. UID Genel Başkanı Kenan Hasan Aslan, konuşmasında bağımlılığın artık sadece bireysel bir mesele olmaktan çıkıp toplumsal bir yapısal soruna dönüştüğünü ifade etti. Gençlerin kendilerini değerli hissedecekleri, seslerinin duyulacağı ve aidiyet hissi yaşayacakları ortamların önemine işaret eden Aslan, bağımlılıkla mücadelede sadece bireyi değil, toplumu güçlendirmeyi hedeflemeliyiz dedi. Etkinlikte ayrıca, UID 8. dönem yönetimi tarafından kurulan Aile ve Sosyal İşler Biriminin çalışmaları da tanıtıldı. Bu birim, koruyucu aile uygulamaları başta olmak üzere, aile yapısının güçlendirilmesi ve toplumsal sorunlara sürdürülebilir çözümler üretme amacıyla faaliyet gösteriyor. Konferans, UID Belçika'nın sosyal sorumluluk alanındaki kararlı duruşunu bir kez daha ortaya koyarken, katılımcılardan yoğun ilgi gördü. Etkinlik sonunda yapılan değerlendirmelerde, bağımlılıkla mücadelenin sadece tedavi değil, aynı zamanda önleyici sosyal politikalarla desteklenmesi gerektiği fikri ön plana çıktı.